Özbekistan'da düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi son iki yazıda da değindiğim gibi beni bundan 10 yıl kadar önce bu konuda yürütülen bir tartışmanın izlerini sürmeye, bu çerçevede eski dosyaları karıştırmaya yöneltti. Özellikle 2013 başına gelindiğinde Şangay İşbirliği Örgütü başlığı üzerinde yürüyen tartışmalarda dış politika alanındaki kanaat önderleri, köşe yazarları ikiye bölünmüş durumdaydı. Birinci grupta olanlar Erdoğan'ın Şangay İşbirliği Örgütü meselesine tam üyelik müzakerelerini durduran Avrupa Birliği'ne tepki olarak pazarlık gücünü artırmak için taktik amaçla başvurduğunu savunuyordu. İkinci grupta olanlar ise kayda geçirdiği görüşlerin gerçekte Erdoğan'ın samimi bakışını yansıttığını, dolayısıyla önemsenmesi gerektiği kanaatindeydiler. Bir de her iki hedefi birlikte gözettiğini belirtenler vardı. Bu satırların yazarı 2013 Ocak ayı sonunda Şangay Beşlisi üzerine kaleme aldığı üçlü bir yazı serisi içinde ikinci görüşe itibar ettiğini belirterek, Başbakanın yüzünü doğuya çevirdiğine işaret eden Şangay Beşlisi konusundaki çıkışının aslında gönlünden geçenleri yansıttığını söylemek hata olmaz diye not düşmüş. Şimdi geriye dönüp baktığımda o günlerdeki münazaranın dönemin koşulları içinde biraz soyut, teorik bir tartışma gibi durduğunu fark ediyorum. Bundan 10 yıl önce soyut görülebilen bir konu, önceki gün ve dün Özbekistan'dan yansıyan Şangay Zirvesi aile fotoğrafı görüntüleriyle somut bir gerçeklik olarak karşımıza yerleşmiştir. Cumhurbaşkanının fotoğraflardan yansıyan ruh hali, o ortamda bulunmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti kuvvetli bir şekilde gösteriyor. Atina ve Erivan ateşe koşuyorlar. Boyunu aşan savaş çığırtkanlığı, sahte kabadayılık yapan Yunanistan'ı kim kışkırtıyor? Arkasında kim var derken eş zamanlı bir provokasyonla aynı kafa ve yoldaki Ermenistan'da Azerbaycan'a saldırarak bu kirli oyuna girdi. Daha doğrusu dahil edildi. Tıpkı Temmuz 2020'de Türkiye ile Yunanistan'ın yine çatışmanın eşiğine geldiği bir dönemde Ermenistan'ın Azerbaycan sınırındaki Tovuz şehrine saldırması gibi. Yani tarih boyunca ABD ve Batı tarafından kullanılan iki aparat yine aynı senaryonun figüranları konumunda. Hem de o senaryonun kendileri açısından nasıl hezimetle sonlandığı, sonlanacağı gerçeği ortadayken. Malum Miçotakis hala 100 yıl önceki travmanın etkisiyle stres bozukluğu içinde. Diğeri Paşinyan da daha 2 yıl önce yenilgiyi tatmış, gücünün yetmediğini gören, ülkesinin içinde bulunduğu ekonomik çöküntüyü bilen, geleceğini önünü göremeyen, fark edemeyen bir pozisyonda. Ancak Paşinyan açısından Azerbaycan ile Ermenistan arasında barış umutlarının gündemde olduğu bir süreçte söz konusuydu. Dolayısıyla bu saldırganlık her iki figüran açısından da çılgınlık falan değil, tam anlamıyla akıl tutulması ya da esareti durumu. Çünkü Yunanistan ve Ermenistan başbakanları ABD ve Fransa'nın arka çıkması, kışkırtması ya da talimatıyla ateşe koşan pervaneler misali şuursuzca bir davranış içinde hem kendilerini hem de ülkelerini felakete sürüklüyorlar. Üstelik de tüm dünyanın gözü önünde ve birbirleriyle yarışırcasına. Mesela Miçotakis'in Paris'e gidip Macron'a Türkiye'yi şikayet ettiği, yardım için ağladığı gün Azerbaycan'a saldırma çılgınlığında bulunan Paşinyan'ın da telefonla Macron'u arayıp destek istemesi gibi.
ABD ve Fransa yönlendiriyor, talimat veriyor, kuklalar kullanışlı aparatlar ateşe koşuyorlar açıkçası. Niyesi malum, ABD ve Fransa Türkiye'nin daha da artan gücü ve etkinliğinden rahatsız. Engellemek çabasıyla da birbirleriyle işbirliği içerisinde Türkiye'ye karşı komplike bir oyun, tezgah peşindeler. Bu bağlamda da ABD ve Fransa el ele verip Yunanistan üzerinden bir süreç başlatmayı denediler. Yunanistan'ın tahrikleri ve kışkırtmasıyla Türkiye tuzağa gelip saldırırsa bize de fırsat düşer diye. Ama Türkiye bunu yemedi. O alçak taktik hala sürdürülürken de yeni bir cephe açmak adına Ermenistan kışkırtıldı. Dünden buna razı olan Ermenistan da Azerbaycan'a saldırdı. Orada da Türkiye'nin bu saldırıya hem Şuşa beyannamesinden doğan ve dünyaya ilan edilen müttefiklik hem de o beyanname olmasa da kardeş Azerbaycan'a koşulsuz destek gereği seyirci kalmayacağını biliyorlardı. Ama Türkiye gibi Azerbaycan'da bu oyuna gelmedi ve Ermenistan'ın Azerbaycan bana saldırıyor tuzağına düşmeden, hiçbir sivilin de burnu kanamadan Ermenistan'a gereken cevabı verdi. Bu arada Azerbaycan'ı saldırgan devlet gibi göstermeye dönük kara propaganda alçaklıkları falan da sökmedi. ABD'nin bütün hesabının Türkiye'yi tuzağa çekmek, yeni cephe açmak olduğuna dikkat çeken dün konuştuğum bir askeri yetkili şöyle diyor. ABD ile Fransa birinin gücü daha fazla aynı kulvarda koşan iki aktör. Ama şu an menfaatleri örtüştüğü için el ele verdiler. Atina ve Erivan'ı kullanıyorlar. Onların da çapı, sikletleri belli. ABD'nin gelip de karşımızda silahlı güç olarak duracağı falan söz konusu değil. Silah verir, akıl verir, yol verir, aslansın der seyreder. Kullandığı terör örgütleriyle aynı mantık yani. ABD'nin derdi Yunanistan, Ermenistan üzerinden yer almak, işgal değil, zaman kaybettirme, gücünü yay hesabı. Özetle dememiz o ki hem şer birlikteliği hem de zamanlama açısından hiçbir şey tesadüf değil. Ve kuklacı ABD ile Fransa'nın oynatmasıyla hareketlenen her iki kuklanın da kullanışlı aparatları anlamında bir diğer kukla terör örgütü PKK, YPG, PYD'den pek farkları yok aslında. Üçü de aynı merkeze hizmet ediyorlar ve aynı yol yöntemi izliyor. Alçaklıkta sınır tanımıyorlar. Yunanistan ve Ermenistan'ın PKK, YPG, PYD ve diğer terör örgütlerine nasıl kucak açtıkları, sahiplendikleri de malum zaten. Topraklarında teröristler cirit atıyor, alenen eğitiyorlar. Kanlarının birbirlerine kaynaşma durumu dahi söz konusu değil yani. Hafta içi gündemi belirleyen iki önemli konuşma vardı. İlki dışarıdan Rusya Devlet Başkanı Putin'in Vladivostok şehrinde düzenlenen bir etkinlikte gaz, petrol, kömür, kalorifer yakıtı sağlamayacağız, hiçbir şey sağlamayacağız, Batı donmuş olacak diye Batı'ya bir kez daha meydan okuması. Özellikle Avrupa Birliği ülkeleriyle Rusya arasında ilişkiler giderek sertleşirken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arabulucu rolünü değerlendiren Japonya'nın önde gelen gazetelerinden Sankei Shimbun, Batı bu durumdan her ne kadar rahatsız olsa da Türkiye'ye bel bağlamaktan başka çaresi yok ifadelerini kullandı.
Nitekim bazı Avrupa liderlerinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Rusya'nın gaz restiyle ilgili yardım istediğini belirterek Balkan ülkeleri liderlerinin lütfen Putin'e söyleyin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile ilişkileriniz iyidir. Lütfen ricada bulunun. Yaklaşan kış gününde bizim ne almış olduğumuz akaryakıtlara ne de vermiş oldukları gazlarda herhangi bir kesintiye gitmesin talepleri medyaya yansıdı. Dışarıda gaz tuz kavgası alevlenirken içeride ip koparan konuşma ise İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümü etkinliklerinde CHP'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in konuşması oldu. Pandemiyle başlayıp enflasyonun köpürmesiyle devam eden ekonomik sıkıntılar muhalefetin iktidar olma iştahını köpürttü. Heyecana kapılıp masa bile kurdular. Aday kim olacak tartışmaları ile geçen bir yılın sonunda masada aday belirleyemediler ama dışarıda o kadar konuştular ki seçmende ne oldukları hakkında hiçbir tereddüde mahal bırakmadılar. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer konuşmasında 100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları geleceği hiç düşünmediler. Sadece ve sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün milleti ateşe attılar dedi. Kamuoyundan Tunç Soyer'in açıklamalarıyla ilgili olarak tepkiler gecikmedi. Sanki İzmir'in Yunanistan'dan kurtulmasını değil de Osmanlı'nın yıkılmasını kutlar bir dille konuşma yaptığını gördük. Adam sanki İzmir'in değil de Atina'nın belediye başkanı türünden gelen tepkiler üzerine İlk açıklama sandıktaki tehlikeyi fark eden Meral Akşener'den geldi. Akşener bu tür konuşmalar atmosferi bozuyor, bunlardan kaçınılması gerektiğini düşünüyorum. Bu tür hüküm cümleleri halkı rahatsız eder, dolayısıyla gerek yoktu. Bizim cenahın yöneticilerinin hepsinin daha sağduyulu olmasında fayda var dedi. Yani Akşener demek istiyor ki biz yapıyoruz siz bozuyorsunuz. Soyer Merdi Kıpti şecaat arz ederken Sirtakin söyler misali ne olduklarını söyledi.